Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün bedava Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğiz. İlk önce hemen Google'a giriyoruz arkadaşlar. Google'da arkadaşlar ara butonuna oyun indir club yazıyoruz. Burada var. Heh, tamam gitti. Oyun indir, oyun indir diye yazabilirsiniz arkadaşlar. Sonra onu yazdığınızda arkadaşlar karşınıza böyle e, konsol çıkacak arkadaşlar. Kırmızı bir konsol. Oyun indir Club Full P C ve Android oyunları. Ona basıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar hemen araya Minecraft yazıyoruz arkadaşlar. Minecraft indirmek istiyorum ben. Şimdi arkadaşlar ben size Minecraft Pocket Edition'ı öneriyorum. O daha iyi. Devamlı okuya basıyoruz arkadaşlar. Burada bakın bilgileri var. Sürüm V bir nokta on altı nokta sıfır nokta elli üç, boyut yetmiş altı megabayt, gereken Android sürümü iki nokta iki ve üzeri. Arkadaşlar geldiğimizde dört tane modu var onun. Minecraft mod kilitsiz premium skinler var. Normal sürüm var. Normal lisanslı kilitsiz mod hile menüsü var. Ben normal sürümü indiriyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar böyle bir sayfaya geliyoruz. Mail diye bir sayfa. Yine iki dakika beklememiz gerekiyor. Bakın altta Türkçe'de çevirebiliriz istersek. Çevrilemedi diyor. Arkadaşlar ortadaki butona basıyoruz. Sonra küçük o boşluğa da basıyoruz. Bir ok işareti belirecek o, o küçük kutucukta. Sonra yine mavi tuşa basıyoruz arkadaşlar. Ha, arkadaşlar bakın üstte. Hemen üstte baktığınızda Minecraft P iniyor gösterecek arkadaşlar. Bunu, bu indikten sonra bir şey daha göstermem gerekiyor size. O yüzden videoyu duraklatmam gerekiyor. Bayağı uzun sürecek. Merhaba arkadaşlar. Videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Oyunun inmesi biraz uzun sürüyordu diye ben de hemen gittim videoyu duraklattım ve arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi seksen dokuz oldu. Hani bir iki megabayt daha indi mi bitiyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlara bakıyoruz. İnmesine çok ama çok az kaldı arkadaşlar.
Hmm. Evet, birazcık kaldı. Ama ben de size oyunlarımı göstereyim. Yani biz tablet aldık, bir sürü video gönderdik diye daha pek oyun indirmedik. Şu an P U B G, bir de kafa topu var, bir de Minecraft iniyor. Arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi Minecraft indiği zaman bakın böyle bir şey çıkacak. Minecraft P V bir nokta on altı nokta sıfır A P K indirme işlemi tamamlandı. Sonra ona basıyoruz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ona bastığımızda uygulama hazırlanıyor çıkıyor. Arkadaşlar bakın sağ alt köşede yükle diye bir yer çıkıyor. Yükleye basıyoruz arkadaşlar. Sonra gördüğünüz gibi böyle yükleniyor. Ama biraz uzun sürüyor da arkadaşlar. Şu an kurulumu yapılıyor oyunun tam olarak. Arkadaşlar biraz yavaş iniyor da sonlarda. Çünkü arkadaşlar oyunun kurulumu bazı bayağı uzun sürüyor. Çünkü marketteki öğeler falan, bunların hepsi arkadaşlar işte şu an kuruluyor. Bekle. Bekleyelim arkadaşlar. Şimdi beklemesi yani uzun sürecek arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O oyunla alakalı bir sıkıntı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi uygulama yüklendi diyor. Sonra eğer oyunu hemen oynamak istiyorsanız aça basın ama istemiyorsanız bittiye basın. Ben bittiye bastım. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı açıyorsunuz ve Minecraft'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Ben Minecraft'ı alayım hemen. Bu oyunların olduğu yere. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geliyoruz. Bugün sizlerle beraber bedava Minecraft nasıl indirilir onu öğrendik. Umarım arkadaşlar videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu lütfen beğenin arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Herkese